Bir kere daha yap. Kimse görmez. Zaten herkes böyle. Sen mi farklı olacaksın? Tövbe etsen ne olacak? Yine aynı hatayı yaparsın. Namazını kaçırdın. Artık ne anlamı kaldı ki? Bu kadar günahla Allah seni duyar mı sanıyorsun? Zaten sen iyi biri değilsin. O kadar dua ettin. Ne değişti? Senin gibiler cennete mi girecek? Biraz keyfine bak, sonra dönersin. Bak diğerleri nasıl yaşıyor? Kimseye bir şey olmuyor. Allah seni sevseydi böyle olur muydu? Artık affedilmezsin.
Peki bunları sana kim söylüyor biliyor musun? Gerçekten kalbinden mi geliyor yoksa karanlıktan mı? O, seni secdeden uzak tutmak isteyen, senin pişman olmanı değil, vazgeçmeni isteyen. Şeytanın en çok korktuğu şey, senin tekrar secdeye dönmendir. Bir estağfirullah bile onu yakar. Bir Allahu Ekber bile zincirini kırar. O sesi bir daha duyarsan unutma. Sen bitmedin. Sen hala Rabbine dönebilecek bir kalbe sahipsin. Ve Allah seni affetmek için seni bekliyor.